Ön takım video serimizle ilgili bu sefer de Z-Rod'un değişimini göstereceğim sizlere. Teknik Kariyer kanalında amortisör değişimi, salıncak burç değişimi ve bazı parçanın değişimi ile ilgili ön takım düzenine ait bir video serisi var. Bu video serisini sağ üst köşeye tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdiki serimizde ise burada gördüğünüz Z rotu değiştireceğiz. Bu ben diğer tarafı, sağ tarafı değiştirdim. Bu da benim yeni parçam, Febi marka aldım. Size gösterebilmek adına önce ben sağ tarafı değiştirdim ama sağ taraf sol taraf tamamıyla aynı, herhangi bir fark yok. Şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi birisi eski birisi yeni, ne gibi arızalar oluyor onlara bakıp göstereceğim sizlere. Şimdi Z rot daha büyük, daha kısa veya bende gördüğünüz gibi çok daha küçük olabiliyor. Bu araçtan araca göre değişir. Şimdi bu Z-Rod'un görevi aracımızın salıncak veya amortisörünün, benim aracımda mesela salıncakla viraj demirine bağlı. Bazı arabalarda da amortisörle viraj demirine bağlanarak aracın daha konforlu bir aracın daha konforlu bir şekilde seyahat etmesini sağlıyor. Özellikle virajlarda viraj demirine binen yükü salıncağa veya amortisöre aktarıyor. Bu şekilde bir görevi var. Şimdi bunun arıza yapması demek, bunun şöyle anlatayım, şöyle göstereyim. Mesela bakın bunun içerisinde bir burç var. Bu burcumuz şu an gevşemiş. Şöyle. Bu burç zamanla gevşediği için, yani bozulduğu için bunun özellikle direksiyonu çevirdiğinizde gırç gırç eder. Özellikle şuradaki yuvanın bozulması da direksiyonu çevirmesi de gırç gırç eder. En büyük belirtisi budur. Özellikle uzun şeylerde, Z-rod'larda bunun belirtisi direksiyon çevirmesinde gıcırdamaktır. Özellikle bu tarz küçük Z-rod'larda ise problem şöyle gerçekleşiyor. Yani daha doğrusu belirtiler şöyle oluyor. Araç yüksek hızda giderken bir miktar titreme oluyor. Çünkü salıncaktaki, özellikle salıncakla viraj demir arasında bağlantı varsa buradaki boşluk sebebiyle titreme meydana geliyor. Sanki tekerleklerde balans yokmuş gibi. Bunun da dolayısıyla hani bir belirtisi budur diyebiliriz. Bir diğer belirtisi de özellikle çukurlara veya setlere girdiğiniz zaman amortisör patlakmış gibi lukurtu gelmesi. Luk luk, yani amortisörünüz sağlamdır, mesela yenidir. Ama burada yapacağınız işlemde sanki buradaki şu boşluktan sürekli vurması size amortisör patlakmış hissiyatı veren bir ses varsa eğer bu da Z-Rod'un arızalı olduğu anlamına geliyor. Z-Rod'un değişimi gerçekten çok kolay. Bu şekilde altına ben bir krikoyla emniyete aldım aracımı. Buradan bir taş vasıtasıyla salıncağımı yukarı aşağı hareket ettirerek Z-Rod'umu değiştireceğim. Şurada 13'lük civata somunu var. Şu arkada da sanırsam 18'lik, alttaki de 18'likti. Bunları sökerek parçamı viraj demirinden ve salıncaktan ayırıp yenisini takacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden böylece bunun da değişimini birlikte yapmış olalım.
Şimdi kamera açısını diski çevirerek size ayarlamaya çalıştım göstermek adına. Buraları yağlıyorum daha rahat sökülsün diye. Şu alt kısımdaki somunu da sökmek için yağladım. Evet. Bu taraftaki, evet, buradaki somunumuzu söktük. Şimdi ise şu arka taraftaki sanırsam 18'likte onu da söküp, bu arada şu şekilde şunun üstündeki şöyle rotilin de şu şekilde şöyle göstereyim. Zor oynaması lazım. Eğer söktüğümüzdeki kolay oynuyorsa bakın bunun da hani üst taraftaki rotilin bozulduğu da anlamına gelecektir. Şimdi buraya lokmamı takarak bunu sökerken şey olabilir. Bunu söktüğünüz zaman, yani sökerken somunu söktüğünüzde şuradaki cıvata beraber rotille beraber dönüyor olabilir. Hemen bunun burasını 14'lük veya 13'lük bir anahtarla şu şekilde sıkıştırıyoruz. Bazı araçlarda ise şuradaki orta kısmında alyan oluyor. Buradaki alyanı buraya takarak da şey yapabiliriz. Yani direkt bunun sökülme işlemini kolaylaştırabiliriz. Yoksa siz onu çevirdikçe o kendisi oradan üst taraftan dönecektir. Sökme işleminiz de uzayacaktır. Oraya tabanca girmediği için orayı bu şekilde söküyorum. Evet. Söküldü ve somunumu yerinden çıkartıyorum. Anahtarımı da aldım. Bu şekilde bunu da çıkarttık. Şimdi rotilin buradan çıkması zor. Daha doğrusu yani şuradaki Z rotun aslında tamamıyla çıkması zor. Onun için yine alt tarafta sanırsam bakalım 17 veya 16'lık bir tane daha somunumuz var. Onu da tabancayla yine sökeceğiz. Evet, bunu söker sökmez işte bu şekilde şarjlarınız olursa çok daha rahat edersiniz. Çıkarttık.
Evet, gördüğünüz gibi bunu buradan çıkarttım. Evet, şu sağ taraftan çıkan Z rotum. Şu da benim sol tarafım. Sol taraftan öyle aşırı ses gelmiyordu ama değiştirmişken ikisini değiştireyim dedim ki içinden bir miktar gevşekliği görebiliyoruz burcun olduğu yerdeki. Bu da yeni Z rotum. Şimdi buradaki Z rotumu önce şuradaki bölümle takacağım. Çok aşırı sıkmayacağım. Çünkü bir miktar oynaması lazım. En son burayı sıkacağız. O şekilde toplayacağız. Her iki tarafı 13'lük. Bunu sıkıyorum. Bir miktar gevşeteceğim. Çünkü orada oynatmam gerekebilir. Evet, şu an oynuyor. Bu şekilde en son yuvasında oturduktan sonra bunu sıkacağım. Şimdi öncelikle bunun şu üst tarafındaki viraj demirine tutturacağım. Yine aynı şekilde gevşemesin diye 16 veya 17'lik anahtarla. Evet, mesela bu 17'ymiş yeniler. Febi markanın anahtar tutturma yeri. Evet. Diğer tarafa da 17'lik lokmamı alıyorum ve sıkma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi buradaki işlemde burası önemli. Şimdi viraj demiri yukarıda kaldı. Z rotumuz da ortada seviyede. Salıncak aşağı düştü. Şimdi salıncağın bir miktar yukarı kaldırmak lazım. Bunun için bir miktar salıncağın tam altına taş koyuyorum. Kriko ile aracımız emniyette, yani ekstra bir asan şeyle taşıyıcı sehpa yardımıyla emniyette bir sehpayı bir miktar daha aşağı indirdim. Şimdi kriko ile yukarı aşağı hareket ettirmem de bu salıncak taşa değdiği için yukarı kalkacak ve oradaki alttan somunu sıktıktan sonra sıkma işlemini yaparak zaten viraj demirini aşağı doğru çektireceğim. İşlem bu şekilde olacak. Şimdi krikoyle bir miktar aşağı salıyorum parçamı, aracımı ve bir işi kamerayla yapmak gerçekten daha zor. Yani ben bunu tek başıma çekim yapmadan yapsam daha kolay çünkü kamera açısını ayarlayacağız diye. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi içeri giriyor. Evet, aşağısından bunun somununu takacağım. Ama bir miktar daha inmesi gerekiyor. Evet, sanırım kurtarmış olabilir. Evet, kurtarmış. Eğer kurtarmazsa sizlerde viraj demirini bir miktar levyeyle falan kanattırmak gerekebilir aşağı doğru.
Evet, bunu da 16 ile sıkacağım. Evet. Şuradaki U demirimiz, U braket, U parçası yamulmaması adına onu biraz gevşetiyorum. Ve parçamı ondan sonra sabitleyeceğim güzel bir şekilde. Şu şekilde elimle ittirerek dönmesin diye. Evet, bu şekilde bunu da ayarladım. Üstteki parçam da ayarlı. Şu an sadece 13'lük iki tane somunum var. Onları sıkacağım. Evet, cıvatalarımızı sıktık. Hepsi tamam. Artık lastiğimizi takıp kullanımına başlayabiliriz. Değişim bu şekildeydi. Öyle hani zor bir şey yok. Sadece işte birazcık lift olmadığı için bu şekilde işlem yapmak gerekiyor. Kolay bir işlemdi. Belirtilerini söyledik. Değişim nasıl yapıldığını söyledik. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.